Adobe Connect canlı ders kullanım ekranı. Öğrencilerimiz sanal sınıfa hocalarının belirteceği tarih ve saatte e, canlı derse girmek için öğretim yönetim sistemindeki oturumu aç tuşuyla canlı derslere katılabileceklerdir. Oturumu aç tuşuna basıldığında e, internet bağlantısı kurulacak ve yeni bir ekran açılacaktır. Bu ekran bağlantının gerçekleştiğini göstermektedir. Açılan sanal sınıf ekranını inceleyecek olursak temelde dört bölümün olduğunu görmekteyiz. Ortadaki bölüm e, hocanın ders anlatımı esnasında paylaşacağı kaynakların izleneceği bölüm olacaktır. Sağ üst köşedeki bölüm ise e, hocanın webcam kullanıyorsa eğer görüntüsünü göreceğiniz bölüm olacaktır. Onun altında orta kısımda, sağ orta kısımda yer alan bölüm ise katılımcıların listesini gördüğünüz, toplantı sahibi yani hocanın e, olduğu satırları gördüğünüz bölüm olacaktır. En alt sağ köşedeki bölüm ise sanal sınıf esnasında haberleşmelerin, yazışmaların yapıldığı bölüm olarak tanımlanmıştır. Canlı ders esnasında hoca anlatacağı konuyla ilgili belgeleri paylaşacağı zaman ekranın sol kısmındaki şu kesimde paylaşacağı belgeyi şu şekilde görebileceksiniz. Canlı ders anlatımı sırasında hocaya ya da katılımcıların hepsinin görebileceği şekilde bir not düşmek isterse öğrenci, sohbet kısmındaki şu bölüme gelip mesajını yazacak ve gönder tuşuna basarak ortama mesajını iletebilecektir. Böylelikle ortama iletilen mesajı herkes görebilecek, tüm katılımcı öğrenciler görebilecek, ayrıca hoca da görebilecektir. Hoca bu konuda isterse e, gerekli cevabı size sohbet ortamından yazarak iletebilecek. Atılan mesaja karşılık hocanın attığı mesaj öğrenci ekranında sağ alt köşede sohbet ekranında herkes tarafından görülebilir. Hocanın ders anlatımı esnasında öğrenciler derse iştirak edebileceklerdir.
Adobe Connect üst menüsünde yer alan Durumu Ayarla menüsünü açtığında öğrenci bu menüden söz hakkı isteyebilir, anlatılan konuya katılabilir, karşı çıkabilir ya da çekimser davranabilir. Durumunu buradaki seçeneklerle ayarlayabilir. Ayrıca hocayla ilgili daha yüksek sesle konuşmasını isteyebilir, daha düşük sesle konuşmasını isteyebilir, daha hızlı anlatmasını ya da yavaş anlatmasını isteyebilir ya da hocanın anlattığı konuyu beğendiyse veya bir espri varsa K K simgesine basarak e, durumunu iletebilir ya da anlatılan konuda beğenilen durumlarda alkış simgesiyle hocayı destekleyebilir. Öğrenci canlı ders esnasında hocayla özel sorular sorma imkanı vermektedir. Bunu da e, katılımcılar bölümünde hoca e, simgesine getirip mouse'u özel sohbet başlat diyerek e, önce konuşma ekranını değiştirir, daha sonra sohbet alanında hocayı seçerek sadece hocanın görebileceği bir mesajı hocaya. Sanal sınıf ortamında öğrenci isterse ses seçeneklerini kullanarak hoparlörün sesini kapatabilir ya da hoparlör sesini ayarla tuşuna girerek düşük ya da yüksek sesle dinleme imkanını buradan ayarlayabilir. Yine öğrenci ders sanal sınıf ortamında ekranı tam ekran yapmak için toplantı bölümünde tam ekran seçeneğini kullanarak tamamen ders ekranını bilgisayarın ekranı haline dönüştürebilir. Sanal sınıf ortamında da normal örgün eğitimde olduğu gibi devam mecburiyeti olduğu için öğrenci ders bitimine kadar hocayı dinlemek zorundadır.